Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken esnafın sorunlarıyla ilgili açıklamalarda bulundu. Palandöken, yeni kredilerin sağlanması, iş yeri kirasına stopajın kaldırılması gibi birçok konu hakkında hükümete çağrı yaptı.
Yaşanan ekonomik krizde esnaf istediği gibi kazanamamaktan yakınırken dar gelirliler de hayat pahalılığından yakınıyor. Esnaf girdi maliyetlerinin yükselmesini öne sürerek fiyatları yükseltirken dar gelirli de alım gücünün olmamasından şikayet ediyor. Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, esnafın sorun ve problemleri hakkında değerlendirmelerde bulundu.
Ha, kooperatifler Tabii Türkiye'nin her tarafında kooperatifiz.
Palandöken, salgın sürecindeki yoğun iş gücü kaybının ve doğal olarak artan fiyatların esnaf ve zanaatkarların ayakta kalmasını zorlaştıran unsurlar olduğunu kaydetti.
Taleplerinizi biz de ilgili bakanlıklara götürüyoruz, anlatıyoruz. Sorunun çözümlenmesiyle ilgili bir takım tedbirler alınıyor. Bu tedbirler arasında bildiğiniz üzere borçların yapılanması, yeni kredilerin sağlanması, iş yerleri kirasındaki stopajın kaldırılması, ticari araçlara, kamyonlara, servis araçlarına yine aynı şekilde ucuz akaryakıt temini, halkın pahalılıktaki şikayetini azaltma noktasında veya işte nakliye ile birlikte esnafın bunlardan istifade etmesiyle ilgili çalışmalar devam ediyor.
Esnafın emeklilik gün sayısı hakkında tekliflerinin olduğunu belirten Palandöken, esnafın en az asgari ücret kadar emekli aylığı alması gerektiğini söyledi.
Tabii sorunların bir bölümü de kalıcı sorunlar. Yeni bir talebimiz var bildiğiniz üzere sosyal güvenlikle ilgili.
Şu an çekim yapıyorlar Mehmet Bey. Tamam.
İş yerlerinin
Tamam, tamam, tamam Mehmet.
önemli bir miktarı yanında çalışan 7.000 günde, kendisi de 9.000 günde emekli oluyor.
Ya ansızın oldu. Zaten azlık yani. Sadece Anadolu Ajansı'nın haberi varmış herhalde.
Bu sorunun çözülmesiyle ilgili taleplerimizi ilgililere aktarıyoruz. Tahmin ediyorum ki önümüzdeki hafta Sayın Bakan Konfederasyon'un ziyaretinde bu emeklilik, yaşla ilgili problemlerin ortadan kalkması için önemli bir adım atacak.
Tamam, tamam söylerim. Şimdi söylerim onu. Tamam. Haberde veririm. Haberde veririm. Tamam.
Bizim talebimiz en az asgari ücret kadar emekli aylığı alması lazım esnafın.
Tamam. Tamam. Tamam.
Her yerde yeni nesil esnafın doğması gerektiğini ifade eden TESK Genel Başkanı, özellikle esnaf tarifesi ve internet üzerinden yapılan satışlarla ilgili de çalışmaların olduğunu kaydetti.
Araştırın bakalım.
Mehmet abi sizde var mı öyle bir şey?
Şimdiye kadar böyle bir şey yok.